Psikolojik sağlamlık konusu son yılların çok gözde konularından bir tanesi. Psikoloji alanında özellikle sosyal bilimlerde kavramları çok tüketebiliyoruz. Mesela bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda kendini gerçekleştirme kavramı çok ön plandayken o unutuldu. Daha sonra işte biraz daha ilerleyen zamanlarda öğrenilmiş güçlülük kavramı devreye girdi. Benzer şeyleri ifade ediyordu aslında. Tayfun Hocam öğrenilmiş çaresizlikten bahsetti. Onun zıttı da öğrenilmiş güçlülüktür, öğrenilmiş iyimserliktir mesela. Ardından doksanlarda duygusal zeka ortaya çıktı. Resilience kelimesinin e, Türkçe'ye çevirisi şeklinde kullanıyoruz psikolojik sağlamlığı. Resilience tam olarak e, kendini toparlama gücü anlamına geliyor. Bir maddenin esnek, elastiki olması, şöyle büktüğümüz zaman eski haline gelmesi gibi bir durumu ifade ediyor. Toparlanma. Bunu yılmazlık diye çevirdiler. Psikolojik dayanıklılık, psikolojik sağlamlık diye çevirdiler. Anlam konusu mesela. Anlamlı bir yaşam sürüyor muyuz? Hayatımız anlamlı mı? Hayatın anlamı olduğunu inanıyor muyuz? Eğer bu varsa çok güçlü bir kolonumuz daha oluyor, çatıyı tutacak. Başka ne var? Elimizde çok güçlü sosyal destek var. İnanılmaz önemli. Ruh sağlığı açısından, psikolojik sağlamlık açısından. Bir nevi şu anlama geliyor. Eğer sizi gerçekten umursayan, destek veren insanlar varsa, sosyal destek ağınız güçlüyse o zaman bu zorluklardan sonra ayağa kalkabilirim diye düşünüyorsunuz. Şunlar da psikolojik sağlamlık düzeyi yüksek insanların özellikleri, diğer kolonlar diye söyleyebiliriz. Öz saygının yüksek olması, içten denetimli olma, zeki olma, mesela problem çözme becerisinin yüksek olması. Keşke okullarda bunu öğretebilsek çocuklara, problem çözme becerileri, onun da beş altı aşamalı bir şey vardır mesela. Sosyal beceri düzeyi, mizah anlayışı çok koruyucu olabiliyor. Esnek olma, iyimser olma, bunlar psikolojik sağlamlığın kolonları olarak nitelendirebileceğimiz özellikler diyelim.